Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şu an tatildeyim. Tatilimin ilk günü ve tatil vlogu çekmeye karar verdim. Son attığım videoda yorumlarda hep yazmıştınız tatil vlogu istiyoruz diye. Ben de sizi kırmadım. Şu an rotamızı biz belirledik. Küçükkuyu'dayız. Çanakkale Küçükkuyu. Sonrasında Assos, Bozcaada, Cunda öyle gezeceğiz. Ve hatta güneşi bile batıracağız. Belki de tekne turuna çıkacağız. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum. O zaman tatilimiz başlasın. Evet, şimdi tatilimizin ikinci günündeyiz. Dün denize falan girdik. Sonrasında da akşam çıkıp dondurma yedik. Ben dondurma yemeyi çok severim. Sonrasında bugün de Assos'tayız. Assos'a geldik. Sol tarafta liman var. Sağ tarafta da Behramkale var. Ama biraz gezelim.
Bu arada Leya, Instagram'da 700 bin oldun.
Evet.
Onun için canlı yayın istiyorlar senden.
700 bin oldum. Çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde. Yarın Bozcaada'ya gideceğiz ve Bozcaada'da güneşin batımında sizlere bir canlı yayın sözüm vardı. Her 100 binde ben zaten canlı yayın açıyorum. Bu geleneğimi de bozmak istemedim. Ve o yüzden canlı yayın açacağım. Ve bu canlı yayını da bu videoya koyacağım. Sonrasında kaçıranlar da izleyebilir. O zaman size bu güzel manzarayı göstermek istedim. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel değil mi ya? Burada insanlar da durup birkaç fotoğraf çekiyor, video çekiyor falan. Ben de aşağı iniyorum şu anda. Dikkatli bir şekilde. O kadar güzel ki ya, ben deniz çok severim. Deniz tatillerini çok severim. O yüzden bakar mısınız şuranın güzelliğine? Çok güzel. Limana da aşağı iniliyor. Şimdi biraz burada durup buranın biraz keyfini çıkarıp sonra da limana gideceğiz. Şimdi limandayız. Limana geldik. Bir sürü restoranlar, balık restoranları falan var. Kahve içilecek yerler, kafeler var. Hatta böyle şezlongların olduğu burada denize girilen bir yer var. Limanda şu an biz yürüyoruz. Etrafı da göster abla. Herkes de buranın güzelliğini çekiyor. Denizin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel.
Selam. Bugün Bozcaada'ya geldik ve tatilimin 3. günü. Bugün neler yaptığımdan biraz bahsedeceğim size. Bu 2 gün boyunca çok fazla rüzgar vardı ve bir an Bozcaada'ya gidemeyeceğimizi zannetmiştik. Aslında dün gidecektik ama gidemedik. Çok fazla rüzgar vardı. Hatta İstanbul'da da böyle fırtına falan çıkmış. O yüzden bugün geldik. Bugün sabah feribota bindik. Sonrasında feribottan indik ve kahvaltımızı ettik. Çünkü ben çok açtım. Sonrasında plaja gittik. Ayazma plajına gittik. Ve orada denize girdik. Deniz acayip soğuktu. Ve ben böyle soğuk deniz sevmeme rağmen oraya giremedim. Bir kere girdim. Değil mi? Evet, bir kere girdim. Ama çok temizdi, çok güzeldi. Sadece biraz soğuktu. Sonrasında gittik böyle 5-6 suları gibi yemek yedik. Ben midye dolma çok seviyorum. Midye dolma yedik. Sonrasında ve buraya geldik. Buraya güneşin batışını izlemeye geldik zaten. Dün söylemiştim zaten bunu size. Bugün aslında ben bir story paylaştım ve dedim ki akşam canlı yayında olalım hep beraber saat 8'de diye. Ama şöyle bir <laughs> sıkıntı var ki saat 8'e gelmek üzere ama burada sinyal yok. <laughs> Bunu hesaba katamamıştım. Çok ufak bir sürpriz çıktı bize. Yapabilecek bir şey yok. Biraz bekleteceğim sizi. Bu yüzden çok özür diliyorum sizden. Ama yapabilecek bir şey yok. O sırada burayı çekeceğim. Sonrasında burada işimiz bittiğinde, güneşi batırdığımızda 9 gibi böyle canlı yayın açmayı planlıyorum. Çünkü burada sinyal yok ve ya gittim, çeken yerlere de bakmaya gittim ama hiçbir şekilde yok. Her şeyde bir hayır vardır <laughs> diyelim. Buraya çekeceğim. Beraber güneşi batıracağız. Sonrasında da canlı yayın açacağız.
Şimdi hazırlandık ve dışarı çıktık. Tabii ki de burada bir sürü takı var, eşya var. Biraz gezelim dedik. Hatta şunları çok seviyorum. Böyle şeyler böyle şey oluyorlar ya, çok seviyorum ama Louis bunlardan korkar. Balkona böyle takıyorlar, çok güzel görünüyor. Görüntüsü de sesi de bence çok güzel ama Louis korktuğu için yapamıyoruz, <laughs> alamıyoruz tabii ki de. Yani o biraz böyle sesli şeylerden korkuyor. Ama çok güzel. O zaman biraz gezelim hadi. Çok yorucu bir gün geçirdik. Yani denize girdik. Deniz çok soğuktu. Sonra güneşi batırdık. Burada biraz park problemi var ve sokaklar çok dar. O yüzden burada da biraz sorun yaşadık. O yüzden çok yorulduk ama geldik, şimdi geziyoruz. Her şeye değecek bence. Yani çok güzel. Buranın ortamı çok güzel. Huzur veriyor insana. Ya, tatilleri çok seviyorum zaten. O yüzden gülü seven dikenine katlanırmış. <laughs> Burada da boylu boyunca takıcılar var. Yani hediyelik eşyalar falan var. Daha çarşıya gelmedik. Çarşıya biraz daha var. Biraz çarşıya yürüyelim o zaman. Evet, bugün Bozcaada'da ikinci günümüz. Dün Ayazma plajına gittik, orada denize girdik. Bugün de Habbele Koyu'ndayız. Yine çok rüzgar var ve yine deniz çok çok soğuk. Girdim ve çıktım, yani o kadar, ben deniz çok seven bir insanım ama o kadar soğuk ki bir yere kadar dayanabiliyor artık insan. Biraz rüzgar var. Ayazma plajına göre biraz burası sakin. Bu benim için daha iyi. Ben çok öyle kalabalık ortamları sevmiyorum. Burası böyle sakin, huzur verici bir ortam. Biraz soğuk denizi. Ama yapabilecek bir şey yok. Bugün Habbele Koyu'nda denize girdikten sonra feribota atlayıp tekrar Küçükkuyu'ya geri dönüyoruz. Sonrasında işte Cunda'ya gideceğiz, Ayvalık'a gideceğiz. Öyle.
Şimdi geldik buraya. Manzara efsane. Anne bir tane göster. Çok güzel bir manzara var. Yani ilk gördüğüm anda nefesim kesildi. Çok güzel. Buraya da herhalde insanlar dileklerini yazıyor. Bilmiyorum buranın şeyini ama bu manzara için o kadar yürüdüğümüze değdi. Biraz virajlıydı yollar, yürüdük ama çok güzel. Burası şeytanın heykeli, şimdi para atmıyor. Dilek dile. Biliyorum. Yukarıdan mı? Evet. Bugün Ayvalık'a geldim ve çok fena rüzgar var. Denize giremedik ve biz de gezmeye karar verdik. Şeytan sofrasına geldik. Şu an arkamda da şeytan heykeli var. Aslında içeriden de birkaç tane kare koyacağım. Çektim. Ama o kadar fazla rüzgar var ki imkansız sesin duyulması. Ama tabii ki de o manzaranın güzelliğini sizlerle paylaşacağım. Çok güzel bir manzara var içeride. Yani keşke duyulabilseydi orada söylediklerim ama o kadar rüzgar var ki denize bile giremedim yani o denli, o derece. Böyle. Akşam Cunda'ya geçeceğiz. Cunda'da takılacağız. Cunda'yı gezeceğiz. Orada yemek yiyeceğiz. Sonra da Küçükkuyu'ya geri döneceğiz. O zaman bay bay. Evet, şimdi Cunda'ya geldik. Denize girdik, çıktık ve şu anda geziyoruz. Ve ben saçıma böyle boncuk ördürmek istiyorum. Ve burada varmış. O zaman hadi ördürelim. Evet, hadi başlayabiliriz.
Sen güzel bir bayansın. Gerçekten maşallah. Alabilir misin? Bir tarafınızı örelim.
Ne tarafı olsun?
Benim sol tarafımda mesela.
Olur, bu taraf olsun.
Tamam. O zaman kalkın. Ben sizi böyle alayım. Sırtınızı böyle yaslayın.
Rica ederim.
Evet.
Saçımızı genelde böyle ayırıyoruz. Sanırım, değil mi?
Aynen. Hı hı.
Şöyle bir yerden alacağım.
Olur. Önde zaten görünsün.
Hı hı.
Olur, tamam. Evet, şimdi saçımı ördürdüm. Bakın. Nasıl olmuş? Dur bir dakika. Heh. Nasıl olmuş? Hem deniz kabuğu var, hem beyaz deniz yıldızı var, hem de mavi deniz yıldızı var. Şu anda Rahmi Koç Müzesi'ne geldim. Ama kapalı mı? Aa, değil. Rahmi Koç Müzesi'ni gezeceğiz şimdi de. Ama tabii ki de orada çekim yapmak yasak olduğu için ben hemen gezip geliyorum. Şu anda Rahmi Koç Müzesi'nin içindeyim ve çekim yasak değilmiş, o yüzden size de biraz göstereceğim. Burası kilise yapılmış. Sonrasında herhalde müzeye çevrilmiş. Tam olarak bilmiyorum ama çok güzel resimler, görseller var. Çok güzel heykeller, araba, dümen falan var şu anda. Göstereceğim hepsini size. Mimari yapısı o kadar güzel ki. Ya bir alta odaklanmadım. Ablam bir alta bak dedi ve alta bir bakar mısınız? Wow yani. Şimdi de müzenin üst kısmındayız. Üst tarafına çıktık. Burada da minyatür şeyler var. Tam benlik. Ben minyatür şeylere <laughs> bayılırım. Ablam da az önce onu söyledi. Buranın mimarisine ciddi anlamda hayran kaldım. Çok güzel. Buraya geldiğinizde, Cunda'ya geldiğinizde görmeniz gereken yerlerden biri bence. Tatilimizin son günü ve Küçükkuyu'da bir koya gittik. Şu anda adını tam olarak hatırlayamıyorum. Bugün de çok rüzgar vardı. Her zamanki <laughs> gibi. Ya bu bir hafta boyunca o kadar çok rüzgar vardı ki bizim şansımıza yapacak bir şey yok. Bugün işte bir koya gittik. Orada denize girdik. Deniz çok güzeldi.
Sivrice Koyu.
Ha, Sivrice Koy mu? Sivrice Koyu'na gittik. Çok güzeldi. Sonrasında eve geldik. Burada akşam şu an sandalyelerimizi attık kumsala. Orada oturuyoruz. Son akşamımız. O yüzden keyfini çıkaralım dedik.
Şu an burada hediyelik eşyaların olduğu bölümdeyiz. Birkaç tane daha hediye aldım sevdiğim insanlara. Sonrasında yarın artık kahvaltımızı edip yola çıkacağız. Böyle de videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Çok öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın.